Eve düşen yıldırım gibiydi benim hayatımda. Aranızda dost kazığı yememiş olanlar var mı? Mesela benim bir tane arkadaşım vardı. Adı Fatma olsun, tamam mı? Benim Fatma diye bir tane arkadaşım vardı. Bu kızla biz her gün birlikteydik. Ben bu Fatma'yı sevgilimden, anamdan, babamdan çok görüyordum. Fatma ile ortak bir arkadaşımız vardı bizim. Ona da ne diyelim biliyor musunuz? Aslı diyelim. Fatma ile Aslı. Fatma ile çok yakınız ama Aslı ile biz Fatma'dan önce tanışıyorduk. Yani iki farklı ortamımız olur ya, arkadaş ortamı. Öyle bir ortam vardı bizde. O yüzden biz Aslı ile çok sık görüşemiyorduk. Bu Fatma'nın erkek arkadaşıyla çok yakındık. Yani sevgilimin arkadaşıydı, doğal olarak benim de canımdı, kardeşimdi. D. Eklere dikkat edelim. Fatma ile de o sayede tanıştık zaten. Fatma Aslı ile çok sık görüşüyor. Benimle de çok sık görüşüyor. Hatta benle daha sık görüşüyor. Fatma ne zaman otursak Aslı ile ilgili bir şeyler söylüyordu. Aynı zamanda ben de bu arada hiçbir zaman söylediğim veya yapmadığım bir şeyin arkasında durmadığım olmadı. Biz birlikte Aslı ile ilgili sohbet muhabbet ediyorduk. Yani hani bir arkadaşınızla oturursunuz da elbet o masada birilerinin dedikodusu döner ya. Bizim masada genelde Aslı konuşulurdu. Size demiştim ya, Fatma Aslı ile çok sık görüşüyor, ben Aslı ile görüşmüyorum diye. Aslı Aslı ile çok önceden tanışıyorduk. Çok iyi bir kızdı bu arada kendisi. Hala sohbetimiz muhabbetimiz olur arada. Abi biz Aslı'nın hakkında konuştuktan sonra atıyorum Fatma akşamına Aslı ile oturuyor. Aslı ile konuşuyor falan filan. Bana da arada şey